Herkese selam, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle kitaplar hakkında konuşmayacağız. Onun yerine biraz benim ve sizin hakkınızda konuşacağız. <laughs> E, videonun kapağında anlayabileceğiniz üzere bugün sizlerden gelen benim hakkımdaki varsayımlarınızı okuyup tepki vereceğim. Yani biraz daha böyle alakasız, konuyla alakasız bir video ama eğlenceli olabileceğini düşündüm. Aynı zamanda çok sevdiğim arkadaşlarım da kendi YouTube hesaplarında hep bu tarz e, video çekti böyle arka arkaya ve benim de çekesim geldi yani açıkçası. <laughs> Dedim ki hadi neden olmasın. Zaten çok fazla yok. Ee, Instagram'da paylaştım hani benim hakkımda varsayımlarınız neler yazarsanız sevinirim diye ve oradan gelen cevapları okuyacağım. Ee, çok fazla bakmamaya çalıştım. Sadece fotoğraflarını yani screenshot aldım. Esas burada tepki verebilmek için. Bakalım benim hakkımda neler varsayıyorsunuz. Birkaç yıldır sizinle birlikteyiz aslında. Ya ben iki bin on altıdan beri bu kitap hesabında varım ama daha öncesinde böyle çok küçük bir hesaptım. Yeni yeni son bir yıldır, bir buçuk yıldır büyümeye başladığımı düşünüyorum. Ama çok uzun zamandır benimle olanlarınız da var aranızda yani. Beni tanıyanlarınız da var, daha yeni tanımaya başlayanlarınız da var. Bu yüzden bu varsayımlar ilginç olacak diye düşünüyorum. Eğer Instagram'da o kutucuğu, yani işte benim hakkımda varsayımlarınız neler diye paylaştığım kutucuğu kaçırdıysanız aşağıya da hala yine kendi varsayımlarınızı <laughs> bırakabilirsiniz. Devam ettirebiliriz yani yorumlarda da. Çünkü merak ediyorum yani ne düşünüyorsunuz diye. O zaman hadi başlıyoruz. İlk gelen varsayım bence senin sürekli gittiğin safe place yerlerin vardır. Cümle kuramadım, tamam anladım bence demiş. Yani düzenli olarak gittiğin ve kendini güvende hissettiğin, kendini kafanı dağıtmak için gittiğin yerlerin vardır bence demişler. Benim safe place yerim kendi aklımın içi. <laughs> Yani böyle spesifik fiziksel bir şekilde gidip rahatladığım bir yer yok. Ama ne zaman hani aşırı derece yoğun olsam, ne bileyim yapmam gereken çok fazla şey varsa, stresliysem, herhangi bir şekilde yani böyle safe place diyebileceğim bir yer arıyorsam kendi kabıma çekiliyorum ve hani böyle ne bileyim mesela atıyorum uzanırım ve saatlerce hiçbir şey yapmadan yatarım. Hani kendi kafama çekilmeyi tercih ediyorum. Fiziksel bir yerim yok ama hani kendi kafamda böyle kurduğum diyarlarda <laughs> olmak bana güvende hissettiriyor. Bu yüzden safe place'im her zaman benim kendi zihnim. Yani bu varsayım yarı yarıya doğru. Yani var çünkü. Ve sadece fiziksel bir yer değil. İkinci gelen <laughs> varsayım şey olmuş. Arkadaş grubunda en çok gülen sensindir demiş. Bence doğru ama bu nasıl bir arkadaş grubu olduğuna göre de değişir. Yani ben çok sesli gülerim, çok sesli konuşurum ve hani her şeyde gülerim yani açıkçası. Ama aynı zamanda mesela atıyorum daha yeni bir arkadaş grubuysa, daha böyle hani beni yeni yeni tanıyorlarsa ya da kendimi tamamen böyle rahat, yüzde yüz rahat hissetmiyorsam daha sessiz kalırım genellikle. Fakat beni tanıyan arkadaşlarımın yanındaysam o zaman bütün full ses gülerim yani. Evet yani çok gülen bir insanım. Kahkaha sesli atarım yani. Bu yüzden bu varsayım da bence doğru. Bir başkası demiş ki dizi bağımlısı gibi bir vibe veriyorsun. <laughs> Şöyle, dizi bağımlısı değilim.
Ama <laughs> sevdiğim dizi ve filmlerin bağımlısıyım. Yani böyle düzenli olarak dizi izleyen bir insan değilim. Hatta izlediğim çok az dizi vardır. Çünkü e, sevdiğim spesifik film, dizi evrenleri var. Ve sadece onları izlemeyi seviyorum. Yani yeni şeyler izlemekte kötüyüm. Yani çok nadir yeni bir şey izlerim. Çok nadir yeni bir şey izleyip bitirmem. Yani gerçekten nadir olur. E, bitirdiğim dizileri size sayıyorum. Hayatım boyunca bakın bitirdiğim dizileri. O da yakın zamanda olanları hatırlıyorum. Küçükkenkileri çok hatırlamıyorumdur. Netflix'te She-Ra diye bir animasyon var. Onu bitirdim. Ee, Amazon'da Hazbin Prime diye bir animasyon, yetişkin animasyon dizisi var. Onu bitirdim. Disney'de kardeşimle birlikte izlemiştik. Owl House diye bir dizi var. Onu bitirdim. Gravity Falls yani e, Esrarengiz Kasaba, onu bitirdim. Yani böyle daha animasyon dizileri bitiriyorum genellikle. Animasyon dizileri izlemeyi çok severim ve onları bitirdiğim diziler onlar oluyor ama böyle insanların oynadığı çizim değil de yani gerçek diziler. Marvel'ın dizilerini bitirdim çünkü Marvel benim bu düzenli olarak izlediğim dizi film evrenlerinden biri. Yani Marvel'la ilgili her şeyi izliyorum. Yani hepsini izleyip bitirdim yani. Hepsini izledim. Bir tek Netflix'teki dizileri bitirmedim. Çünkü e, onlar çok daha ağır konu bakımından. Mesela Daredevil, Jessica Jones, o tarz dizileri e, bitirmedim. Hatta çok az izledim çünkü daha ağırlardı ve o sıra yani modumda değildim ama yeniden izlemek istiyorum. Yani düzenli olarak izlediğim bazı dizi filmler var. İşte Marvel evreni, Doctor Who, e, bu az önce saydığım çizgi animasyonlar. Bunları düzenli olarak izliyorum. Ama genel olarak dizi izlemeye bağımlı olduğumu düşünmüyorum. Yine yüzde elli tutan bir varsayım. Sıradaki varsayımı okuyorum. Abla bence sen bize karşı ne kadar konuşkan olsan da toplum içerisinde çok sessiz ve sakinsin demiş. Bu da dediğim gibi doğru. Yani eğer yanında, yanında olduğum insanların içinde yüzde yüz rahat hissetmiyorsam sessiz kalmayı tercih ediyorum. Fakat eğer yani gerçekten böyle rahat olduğum, yakınım olan insanların yanında çok sessiz olduğumu düşünmüyorum yani. Hani rahat, rahatsam sessiz <laughs> değilimdir. Bu bence doğru. Yarı, yine yarı yarıya. Hep yarı yarıya. Mesela bu hesapta çok rahatım. Çünkü sizi hepinizi yakın arkadaşım olarak görüyorum. Bu yüzden de istediğim kadar böyle hani sesli, konuşkan olabiliyorum. Devam ediyorum. Çok duygusalsın ve sevdiğin insanlara kendinden fazla vakit ayırıyorsun, seviliyorsun yazmış. Ben, ben de sizi seviyorum. <laughs> Çok duygusal bir insanım, kesinlikle doğru. Yani bu, bu varsayım değil, bu direkt bir gerçek. <laughs> Çok duygusal bir insanım e, ve sevdiğim insanlara çok fazla yani vakit ayırmayı çok severim. Yani değer verdiğim insanlarla zaman geçirmek benim için en önemli şeylerden biri. Bu çok yani cuk oturan bir varsayım olmuş. Sonra başkasını okuyorum. Bence gündelik hayatında sıcakkanlı ve pozitifsindir demiş. Evet. <laughs> Sıcakkanlı bir insanım. Sadece bazı küçük sosyal anksiyete sıkıntılarından dolayı rahat değilim. Yani yeni tanıştığım insanlarla. Fakat yani sıcakkanlı olduğumu düşünüyorum. Biraz garip davranabilirim anksiyeteden dolayı. Çünkü beynim mavi ekran veriyor <laughs> fazla heyecanlandığımda, özellikle sosyal durumlarda. Ama hani daha pozitif ve sıcakkanlı olmayı seviyorum. Özellikle pozitif bir insan olduğumu düşünüyorum. Size şimdi çok alakasız bir olaydan bahsedeceğim. İnsanların dediği bir şey vardır. İşte şanslı olduğuna inanırsan şanslı olursun. Hani ne neye inanırsan onu çekersin tarzında bir söz vardır. Eminim duymuşsunuzdur. E, bu söze de İnanmıyordum açıkçası yani. <laughs> Fakat sonra şanslı bir insanım diye bir düşünce yapısı geliştirdim ve hani gerçekten şanslı olduğunuza inandığınızda şansı çektiğinize inanıyorum. Ee, ve bunu yani buna inanmadığım halde kendi gözlerimle şahit olduğum için pozitif bir insan olduğumu düşünüyorum. Nereye bağladığımı unuttum. Yani nereden konunun nereden çıktığını unuttum. Pozitif bir insanım çünkü pozitif olduğumda pozitif şeyleri kendime çektim ve hani gerçekten inanıyorum çünkü e, kendi hayatımda yani bunu gözlemledim. Bu yüzden şanslı olduğunuza inanın bence. Yani pozitif yandan bakmanın bir zararı olmaz. Tabii ki de buna zorunda da değilsiniz. Sonuçta hani belki bazı insanlar mesela melankoliden hoşlanır. Bu yüzden melankolik olmaktan hoşlanıyorsanız devam edin yani. Önemli olan nasıl mutlu olacağınız. Hani melankolik hissetmek size mutluluk veriyor olabilir mesela. Hani bu yüzden size böyle herkes mutlaka pozitif olsun demiyorum ama eğer yani aradığınız şey pozitiflikse o zaman daha böyle her şeyin pozitif yönlerine bakmaya çalışın derim yani. Sıradaki <laughs> varsayıma geçiyorum. Daha çok romantik şeyler okumayı seviyorsun. Etrafa enerji saçan birisin. Küçük şeylere ağlayabilirsin. Çok doğru bir varsayım yine. Hani beni yüzde yüz tanıdığınıza inanıyorum bu aşamada şu an bu, bu, bu yere kadar okuduklarımıza göre. Yani beni gerçekten iyi tanımışsınız. Mutlu oldum. Demek ki kendimi yansıtabilmişim. Romantik şeyler okumayı seviyorum ama sırf romantik arka arkaya okununca sıkılabiliyorum. Yani e, ben daha çok okuduğum fantastikte, okuduğum bilim kurguda, ne bileyim korkuda, gerilimde romantiklik olsun seviyorum. Yani bir kitapta romantizm yoksa o kitap bende e, biraz daha yavaş akıyor. Ama sadece romantizm olduğunda da arka arkaya okursam sıkılabiliyorum. <laughs> Yani romantizm okurken sıkılmıyorum ama dediğim gibi hani araya başka şeyler yani fanta- mesela arka arkaya fantastik okudursam sıkılmam. Arka arkaya on tane bile fantastik okuyabilirim ama arka arkaya on tane romantik okuyamam. Ama fantastiklerin arasında romantik okumaktan çok büyük keyif alıyorum. Yani çünkü romantik kitaplardan, romantik hikayelerden keyif alıyorum yani. Çok doğru bu yüzden. Enerji saçan bir insan olduğumu düşünüyorum. Bu da doğru ve küçük şeylere de ağlayabiliyorum. Ya ben zaten kolay ağlayan bir insanım. Çünkü e, ben hani bir sürü farklı duyguya ağlayan <laughs> bir insanım. Yani mesela atıyorum fazla mutluluktan da ağlayabilirim, heyecandan da ağlayabilirim, üzgünlükten de ağlayabilirim. Sadece olan duygunun yoğunluğundan da ağlayabilirim. Bu yüzden evet küçük şeylere ağlayan bir insanım ama bu halimden de memnunum açıkçası ya. Bilmiyorum hani çok bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Benim açımdan değil. Sıradaki <laughs> varsayıma geçiyorum. Bence konuşmayı çok seviyorsun ama başkalarının çok konuşmasına katlanamıyorsun demiş. Konuşmayı seviyorum ama başkalarını dinlemeyi de seviyorum. Ee, sadece şey tez canlı bir insan olduğum için karşı tarafın konuşmasını bölmemeye dikkat etmem gerekiyor. Hani e, kendimle ilgili tek şeyim bu. Yani mesela başkalarının uzun uzun konuşmasını severim. Yani dinlemeyi severim ama e, yani atlayıp bölesim geliyor. Bunu engel <laughs> olmak için uğraşmam gerekiyor. Tek şeyim bu yani. Ama bunun farkında olduğum için de bunu yapmıyorum. O yüzden yani başkalarını dinlemeyi severim. Yarı yarıya doğru bir varsayım. Zamanında çok asosyal biriydim ve aştım bunu yazmış.
Bu bence tam tersi. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, ben aşırı sosyal bir çocuktum. Çok sosyal bir insanım. Hayatım boyunca böyle her gün dışarılarda gezen o genç, o çocuk bendim yani. Fakat üniversiteye başladıktan sonra tam tersi böyle sadece çok değer verdim bir iki insanla haftada bir dışarı çıkmaya. Daha böyle hani ya yine diğer insanlara göre daha hala sosyalim. Çünkü hani haftada bir çıkarım genellikle. Hatta haftada iki, haftada üç dışarı çıkarım yani arkadaşlarımla. Ama eskiden her gün çıkardım yani. Her gün dışarıdaydım. <laughs> Bu yüzden de eskisine göre daha asosyal bir insanım şu an ama hala değilim yani. Bu yüzden bu varsayım çok doğru değil. Yani şu an mesela haftada her gün dışarı çıkamam çünkü evimde kalıp kitap okumayı, dizi film izlemeyi, kitap yazmayı çok daha seviyorum. Ama aynı zamanda dediğim gibi arkadaşlarımla dışarı çıkıp onlarla zaman geçirmeyi de çok seviyorum. Ben bunu dengeledim. Şu an tam dengedeyim bence. Hani asosyallikle sosyallik arasındaki o, o denge şu an benim. <laughs> Devam ediyorum sıradaki varsayımla. Kardeşinle kitaplar hakkında konuşmak seni çok heyecanlandırıyor demiş. Bu çok doğru. Kardeşimle kitaplar hakkında konuşmaya bayılıyorum. Hatta sadece kitaplar hakkında değil, direkt yani izlediğimiz film diziler de bizim aynıdır çoğunlukla kardeşimle. Mesela her yeni çıkan Marvel filmine eğer kardeşim yaşı tutuyorsa birlikte gideriz ve dönüş yolunda böyle aralıksız film hakkında konuşuruz. Eve gideriz. Aynı şekilde bir, bir buçuk saat aralıksız konuşuruz. Yani <laughs> gerçekten hani şey izlediğimiz filmler olsun, kitap, okuduğumuz kitaplar olsun hakkında konuşmak için direkt gittiğim arkadaşım kardeşimdir yani. Bu yüzden bu çok doğru. Bu yüzden sırf sevdiğim kitapları kardeşime okutmayı çok seviyorum. Çünkü sonrasında konuşabiliyoruz hakkında. <laughs> Bu, bu çok doğru. Sınıfın içine kapanık sessiz kızıydın diye bir varsayım gelmiş. Değildim çok. Benim hani çok değiş, değiş, değişiyor yani düzenli olarak ne kadar sesli, ne kadar sessiz olduğum, ne kadar sosyal, ne kadar asosyal olduğum. Yani değişiyor ama bence bu normal. Ama hiçbir zaman öyle aşırı içine kapanık sessiz kişi ben değildim yani. Çok sessiz kalabilen bir insan değilim. Bu varsayım ne yazık ki tutmadı. Şu ana kadar tutmayan nadir varsayımlardan ama bir iki tanesi tam tutmadı oldu yine. Başka bir varsayımı okuyorum. Bence güzelliğine çok önem vermesen de dışarıdan egolu gözüküyorsun demiş. Bunun hakkında bir şey diyemem çünkü hani bu sizin varsayımınız ama ben dışarıdan nasıl göründüğümü bilmiyorum. Ama egolu göründüğümü de düşünmüyorum. Sadece özellikle lisede falan hani olur ya mesela yakın arkadaşınız der ki seni ilk tanıdığımda çok gıcık biri sanmıştım falan, hani böyle bir konuşma geçer bazen. Böyle şeyler yaşanabiliyor. Onun da nedeni şu ki hani böyle hiç kimseyle konuşmuyorken, hiç kimseyle düşünmüyorken sahip olduğumuz o dinlenme yüz ifadesi vardır ya. Bazılarınki daha böyle hani güler yüzdür. Benimki değil. Yani bakın şimdi mesela hiçbir şey düşünmüyor olayım, kimseyle konuşmuyor olayım. Yüz ifadem şu şekilde. Bu yüzden de <laughs> daha böyle hani ciddi ya da hani gıcık görünebiliyorum ama dediğim gibi bu yani mimiklerimi kullandığım anda geçiyor bence. Yani dışarıda nasıl göründüğümü bilmiyorum ama ben bu varsayım doğru düşünmüyorum. Bir de ki mesela şey demiş, güzelliğine çok önem vermesen de demiş ki ben yani spesifik olarak güzelliğime önem vermesem de makyaj yapmaya, giyinmeye, saçımı yapmaya, kısaca böyle süslenmeye, hazırlanmaya değer veriyorum yani keyif alıyorum. Bu daha çok böyle hani güzel görünmeliyimden çok O süreci çok sevmemden ötürü. Yani bu yüzden bu varsayımı, bu varsayım doğru değil. Bu varsayım şu an kadar en tutmayanlardan biri. Bir başka varsayım daha. Bence bazı kitapları popüler diye okuyorsun, seviyor musun tartışılır demiş. Bu bence ki benim kitap hesabım büyüdükçe çok fazla alacağım bir varsayım olacak. Ben buna kendime hazırlıyorum. YouTube hesabını açtığımdan beri bu, kendime bunu hazırlıyorum. Çünkü eğer yani beni bir süredir takip ediyorsanız, özellikle mesela yayın evleri tarafından kitaplar gönderilmeye başlamadan öncesinden beri ta- takip ediyorsanız <laughs> biliyorsunuzdur ki ben okuduğum kitapların yüzde doksan beşini çok seviyorum. Bu benim kendi okuma zevkimi tanımamdan kaynaklanıyor. Bir de kolay bir şeyleri sevmemden kaynaklanıyor. Yani okuduğum kitapların gerçekten yüzde doksan beşini bütün kalbimle seviyorum. Ve bu öncesinde sorun değildi. Çünkü kitapları kendi paramla alıyordum ve bu yüzden de karşı tarafta bir yalan mı söylüyor acaba şüphesi olmuyordu. Ama şimdi yayın evleri, yani en azından her, tabii ki de okuduğum her kitap değil ama az çok bir iki yayın evi kitap göndermeye başladı. Ve bu kitapları yorumladığımda da yine aynı şekilde seviyorum. Çünkü hani eskiden de seviyordum. Yani kendi paramla alsam da sevecektim. Şimdi de seviyorum. Çünkü her şeyi seven bir insanım ve hani dediğim gibi kitap zevkimi biliyorum. Sadece seveceğimi düşündüğüm kitapları istiyorum yayın evlerinden. Bu yüzden de e, şimdi insanlarda şu şüphe duygusu oluşabilir ki oluş, oluşuyor arada. Bunda da hani işte demiş seviyor musun tartışılır demiş. Yani bu şüphe oluşabilir, normal. Beni uzun zamandır takip etmiyorsanız. Çünkü okuduğum her kitabı seviyorum yani. Bence çok şüpheli bir durum. <laughs> Ben olsam ben de şüphelenirdim. Ama bu benim karakterimden, yani yapımdan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bir de aynı zamanda kendimi tanımamdan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ama bu şüphe doğacak. Yani bu hesap büyüdükçe daha da doğacak. Mesela düşünün, bütün kitapları kendi paramla aldım. Bir ayda okudum. Her kitaba beş puan vermişliğim var daha önce. Ve şimdi de olabilir. Ama bu sefer mesela o kitapların yüzde doksanı yayın evinden geldiyse bu zaman hani şüpheli görünebilir bir durum. Ama umuyorum ki eski videolarımı izlerseniz ya da ne bileyim. Umuyorum sadece seven, çoğu şeyi seven bir insan olduğumu size yansıtabilirim. Ve zaten kitap yorumlarken asla şey diye yorumlamam. Bu kitabı çok sevdim, bu yüzden herkes sever diye yorumlamam. Yani hiçbir zaman öyle yorumlamadım. E, çünkü hani kendimin çok kolay seven, hani çok kolay bir kitaba aşık olabilen bir insan olduğumu bildiğim için hani iyi ve kötü yanlarından her türlü bahsetmeye çalışıyorum. Ya da kim bu kitabı sever o, o şekilde yorumlamaya çalışıyorum. Ama yani bu varsayımın geleceğini tahmin etmiştim. Bazı kitapları işte seviyor musun tartışılır yorumunun. Bu varsayım doğru değil. <laughs> Sevmediğim bir kitabı seviyorum diyemem. Yani rahat hissetmem. Bir başka gelen varsayım, bence sen dağınık birisin demiş. Bu varsayım değil. Bu o kadar gerçek ki hatta eskiden e, daha odamı görebileceğiniz şekilde bu videoları çekiyordum. Hatta daha bir iki ay öncesindeki videolarda bile odamı görebiliyorsunuz ve ne kadar dağınık olduğumu yani benden daha çok siz biliyorsunuzdur bu aşamada. <laughs> Ee, çok dağınık bir insanım. Ya aşırı dağınık bir insanım. Eski videolarımdan herhangi birini izlerseniz hepsinin altında en az bir tane ne olur odanı senin için toparlayayım diye bir yorum var. <laughs> Evet. Bu varsayım çok doğru. Dağınık bir insanım. Ama bundan memnunum. Bu, bu şekilde mutlu hissediyorum çünkü. Bir başka gelen varsayım, popüler kitaplardan çok daha bilinmedik kitapları okuyorsun demiş. Bu eskiden doğruydu. Yani bir böyle beş altı ay öncesine kadar doğruydu. Şu anda da hala bilinmedik kitapları okumaktan çok büyük keyif alıyorum. Ama bu dediğim gibi hani hesabın büyümesiyle şu aralar yeni bir düzene alışmaya çalışıyorum. Yeni bir düzen oturtmaya çalışıyorum. Çünkü bazı yayın evlerinin protokolüne girdim ve bu benim için çok yeni bir şey. Yayın evlerinden gelen kitapları ve kendi okuduğum kitapları dengelemem gerekiyor ve bu hani hemen anında yapamadım bunu mesela. Hani sadece yayın evinden gelen kitapları okudum bir iki ay oldu bazen. Çünkü bir şey ilk defa yaptığınızda onda mükemmel olabileceğinizi düşünmüyorum. Yani çok zor bir ihtimal. Bu yüzden ben de hemen dengemi sağlayamadım. Şu an yeni yeni yani oturdu denge bence. Ama Ee, daha çok hani yeni gelen çıkanlar elime ulaştı ve onları yorumlamam gerektiği için okuduğum popüler kitap sayısı arttı diye düşünüyorum eskisine göre. Ama hala yani e, sadece kendim seveceğimi düşündüğüm için kimsenin duymadığı kitapları okumaktan çok büyük keyif alıyorum. Ya da böyle az kişinin duyduğu diyelim. Çünkü kimsenin duymamış olması imkansız yani. <laughs> Bu varsayım ya, neredeyse doğru diyelim. Yani bilinmedik kitapları okumayı çok seviyorum ve okurum sık sık. Ama bir o kadar da popüler kitapları da okuyorum. Çünkü hani popülerler ve yorumlamak istiyorum. Hani acaba ben ne düşüneceğim diye merak ediyorum. Son son varsayımlara geldik. Bu daha kısa bir video olacak. Dediğim gibi siz de yorumlarda kendi varsayımlarınızı bırakabilirsiniz. Konuşuruz, güleriz, eğlenceli olur. Sıradaki varsayım, sen çok eğlenceli ve konuşkan birisindir demiş ve ya ben öyle olduğumu düşünüyorum ama tabii bunu çevremdeki insanlara sormak lazım. Ya bence ben eğlenceli bir insanım. Ama <laughs> bu yani kendi başıma karar verebileceğim bir şey değil. Herkes kendi kafasında komiktir bence. Çünkü hani kendi şakalarımızı kendimiz anladığımız için. Yani herkesin kendi kafasında komik olduğuna inanıyorum. Bunu benim çevremdekilere sormanız <laughs> gerekiyor. Ama konuşkan biriyim. Ee, bu yüzden yani bu varsayıma doğru diyorum. Bence kitapta istediğin şip tutmayınca kitaptan <laughs> soğuyorsundur. Ben öyleyim yazmış biri. Olabilir ama çok değil. Benim kitaplarda genellikle sevdiğim şip tutmama gibi olayı çok olmuyor. Çünkü hani ben her şipe açık oluyorum. <laughs> Hani özellikle belirli bir yolda değilse, iki karakterin ilişkisinin olacağı kesin değilse diyorum ki hani bununla da olabilir, bununla da olabilir. Hani gözümüzü açık tutmak lazım. Yazar hani istediği yöne çekebilir çünkü. Ee, ama çok böyle hani şipim olmayınca üzülen bir insan değilim. Fakat bazen hiçbir şekilde e, bir kimyası olmayan iki karakter birlikte oluyor. O zaman kitaptan soğuyorum. Yani benim şipim tutmayabilir. Yeter ki ortada iki karakterin arasında bir kimya, bir şey olsun yani enerji olsun. Bilmiyorum. Şipim tutmaması sorun değil. Yeter ki yani birlikte olacak iki karakterin arasında bir kimya, bir elektriklenme, bir enerji, bir şey olsun yani. Ortada bir şey olsun. Yani bu varsayım doğru değil ama yakın.
Benzer alanlar. <laughs> Bence sen acayip aşka kuşko birisin. Bence de ben aşırı derecede aşka kuşko biriyim. <laughs> Bu lakabı çok, yani bu lakap mı denir buna? Bu cümleyi, kelimeyi çok seviyorum. Bence çok eğlenceli yani bu kelime aşka kuşko. <laughs> Ee, ama evet yani yani bu şu demek, prenses gibi giyinen, hani böyle aşırı süslenmeyi seven bir insansın demek. Ve evet öyle bir insanım yani, seviyorum süslenmeyi. Bir başka varsayım, çok sakin ve çok olgun birisin demiş. Sakin biri değilim bence. Olgun biri bilmiyorum. Yani yine çok aşırı şey değilim. Olgun olmayan insanlar ne denir? <laughs> Olgun da bu arada benim kardeşimin ismi. <laughs> Bu cümle beni bana komik geliyor böyle düşününce ama yani aşırı sakin ve aşırı bir ol, aşırı olgun bir insan değilim ama tam tersi de değilim. Yani yine arada olduğumu inandığım bir durum. Bu yüzden yüzde elli tutan bir varsayım. Son varsayıma geldik. Ee, bence naif, bence naif ve aha okuyamadım. Niye son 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 şey sona geldik, okuma yazımı kaybettim. Bence naif bir insansın ve insanların düşüncelerini çok önemsiyorsun demiş. Bu çok doğru. <laughs> Bu varsayım doğru. Bence de yani hani insanların düşüncelerini önemseyen bir insanım ve düzenli olarak yani karşı tarafa empati yapmayı seven bir insanım. Hatta çok gereksiz empati yapabiliyorum. Yani böyle hani gerçek hayatta bu işime yarayan bir şey ama mesela bazen bir film izlersin, filmde rastgele bir karakter vardır ya, hani ona empati yapmama gerek yoktur mesela. Ama ben ona da yaparım. Bu, bu yönümü bazen sinir olabiliyorum yani. Ama böyle bir insanım yani, bence de bu varsayımın da doğru olduğunu düşünüyorum. Gerçekten dediğim gibi eğer Instagram attığım o hikayeyi kaçırdıysanız ve benim aklımda söylemek istediğiniz bir varsayımınız varsa yorumlara lütfen yazın. Merak ediyorum siz ne düşünüyorsunuz ama gelen varsayımların yüzde doksanı falan çok doğruydu bence. Yani beni tanımışsınız. Bu beni çok mutlu etti. Rastgele böyle şeyler de yazılabilirdi çünkü. <laughs> Ama doğru tutan şeyler yazılmıştı. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Normaldeki videolarımdan daha farklı olduğu için daha az izleneceğini düşünüyorum. Ama en azından böyle bir böyle arada kendim hakkında olan videoları çekmeyi de seviyorum. Siz de hani bu tarz videoları daha sık görmek isterseniz bunu da yazabilirsiniz. Yani çok fazla çekmiyorum çünkü ama hani aslında siz de bu böyle videolardan keyif alıyor olabilirsiniz. Bu yüzden yorumlara yazabilirsiniz. Hani daha sık görmek isterseniz bu tarz videoları. Ee, ya da dediğim gibi varsayımlarınızı ya da bu varsayımlar hakkında düşüncelerinizi, hani sizin de benzer varsayımlarınız varsa aa ben de böyle düşünmüştüm deyip katılabilirsiniz gelen varsayımlara. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu video bu kadardı ve sıradaki videomuz daha kitaplarla alakalı olacak, <laughs> merak etmeyin. Eğer ileride çekeceğim YouTube videolarında yine böyle Instagram'dan bir şey soracağım videolarda siz de dahil olmak isterseniz beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda bu kanala abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim yani videodan keyif aldıysanız. Instagram hesabım ismi YouTube hesabımla tamamen aynı. Sadece kitap okuyan birleşik. Sonra alt tire bir alt tire hayal şeklinde beni bulabilirsiniz. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve kitaplı kalın.